Evet, eşimizle bazen çok güvenli bir ortamda kendimizi hissedebiliriz. Ona çok güveniyoruz, o bize çok güveniyor ama bazen ilişkinin belirli bir noktasında güvenimiz kırılır. Şimdi bu hangi noktalar olabilir? Bazen evet aldatma olabilir. Bazen eşiniz sizin yıllardır biriktirdiğiniz parayı başka birisine vermiştir ve siz kendinizi güvensiz hissedersiniz. Size sormadan öyle şeyler yapmıştır ki arkanızdan, size yalan söylemiştir, sizi kandırmıştır ve siz kendinizi artık bu ilişkide güvensiz hissediyorsunuzdur. Ben çalıştığım, ilişki koçluğu yaptığım kişilerde buna çok karşılaşıyoruz ve diyorlar ki ben artık eşime güvenmiyorum. Bu aşamada tekrar acaba güveni tesis edebilir miyiz? Tekrar o yaralanan, zedelenen, bazen o güven bağı kırılan, kopan o güven bağını acaba tekrar kurabilir miyiz? Şimdi tabii ki evet, yaralanmadan önce daha kolay. Yani bir şeyi yaralamamak, kırmamak daha kolaydır. Kırdıktan sonra tamir etmek evet zor. Şimdi hani bir vazoyu da kırıyoruz ama kırdık artık. Yani kırdık, kırıldı. Şimdi burada peki ne yapabiliriz? Şimdi ne yaparız da o vazo tekrar kullanılabilir hale gelir? Öncelikle şunu düşüneceğiz. Eğer biz bir güveni kırdıysak evet ilişkimiz eskisi gibi olmayacaktır. Özellikle güveni kırılan kişi, yani aldatılan, kandırılan ya da bu ilişkide işte bir şekilde haksızlığa uğrayan o kişi, artık güveni kalmayan o kişinin bu yaralarını, bu güven ilişkisini tekrar kurması için en çok ihtiyacı olan şey zamandır. Biz de şunu bileceğiz ki bunu tamir etmek o kadar bir günde, 5 günde hemen olacak bir şey değildir. Burada iki kişiye şöyle bir görev düşüyor. İki kişi, mesela bu aldatma olayı da olabilir. Bir partnerlerden birisi aldattı ve oturdular, konuştular ve artık yola devam etmeye karar verdiler. Ama bir güven kırılmıştı artık. Artık o ona güvenmiyor. Şimdi bu güveni nasıl tamir edebilirler yolda devam etmek için? Evet, bu güveni kırılan kişinin de iyi niyetli olması gerekiyor. Ama burada daha çok görev güveni kıran kişiye. Yani aldatan, kandıran, yalan söyleyen, o kişinin güvenini kaybetmesine sebep olan, davranışlarıyla sebep olan kişiye düşüyor. Bu ille büyük bir aldatma olmayabilir. Ona işte ben şuradayım dediniz, başka yerde çıktınız. Ya da ben böyle dediniz, baktınız, işte gittiniz mesajlarını sildiniz falan gibi aslında size göre küçük, yani çünkü bana geliyorlar, aa yo biz öyle bir şey değil, ne kadar küçük bir şeyi o kadar büyüttü dediğimiz şeyler olabilir. Ama bu güven kırar mı? Kırar. Şimdi biz şunu kabul edeceğiz. Eğer ben güvenini kırdım, ben yalan söyledim, ben onu aldattım, ben hata yaptım. Şimdi bu çok büyük bir erdemdir. Hata yaptım ama diyerek devam etmeyin. Bakın, hata yaptınız. Bunu kabul edin. Bu küçük hata yaptım, büyük hata yaptım yani ama işte ben onu hep sevdim, ne olacak ki sanki diyerek eğer devam ederseniz asla affedilmeyi beklemeyin.
Bir kere bir insan yaptım ama neden yaptım diyerek devam ediyorsa o kişi affedilmeyi de hak etmiyor demektir. Şimdi burada aslında adım atacağız tabii ki. Yani evet, bir hata yaptık. Eğer biz bu ilişkimize devam etmek istiyorsak, bu evlilik ilişkimiz olabilir ya da nişanlık ilişkimiz, yaptık bir hata ve bu ilişkiye devam etmek eğer istiyorsak öncelikle adım atacağız ama ısrar etmeyeceğiz. Yani adım attınız, tamam hemen barışalım, hemen olsun. Hemen olması noktasında ısrar diğer tarafı daha da soğutur. Şimdi normalde şöyle oluyor çünkü bir kişi adım atıyor, birinci adım atıyor. Attıktan sonra bu sefer hemen şeye başlıyor, ikinci adım atıyor. Hani bir kere adım attı, hemen ikinci adımı hemen arkasından atıyor. İşte tekrar kapılara gidiyor, camlara gidiyor, işte ben şöyle yaptım, sen beni affet falan. Üçüncü adım, eğer adımına şeye cevap vermezse, adımına karşılık vermezse o kişi üste çıkmaya başlıyor. Ama sen de böyle yapmıştın. Ama sen de bana yalan söylemiştin. Sen de işte evlenirken şöyle demiştin, böyle olmuştu. Ama sen de birisiyle telefonla konuşmuştun diyerek üste çıkmaya başlıyor. Oysa ki konumuz o değil. Dördüncü adımda bu sefer o kişiyle kavga etmeye başlıyor. Vay sen de böyle yapmıştın ama sen de beni böyle demiştin, sen de annemlere gidiyorum dedim, böyle yapmadın gibi. Bu sefer olay kavgaya dönüşüyor. Eğer bu dört aşamayla ilerlemek istiyorsanız bilin ki artık güveni kazanma şansınız yok. Burada aldatan kişi, kandıran kişi, hata yapan kişi bilecek ki ben hata yaptım, sabırla bu süreci yavaş yavaş bu süreci beklemeliyim ve bana yaptığı her türlü tepkiyi de kaldırmalıyım, üzerime almalıyım diyecek. Birinci aşama olarak diyoruz ki adım atacağız ama ısrar etmeyeceğiz. Ve asla ona şunu demeyeceğiz, üste çıkmayacağız. Tamam yani ben seni aldattım ama sen de benimle hiç ilgilenmiyordun. Bunun hiçbir bahanesi olamaz. Ben sana yalan söyledim ama sen de eğer sana söyleseydim sen de işte bana izin vermezdin gibi bir şeyi bu aşamada söylemeyeceğiz. Kabul edeceğiz. Diyeceğiz ki adım atacağız, susacağız. Susacağız. Onun her türlü bize karşı söyleyeceği söze, hakarete açıklama yapmayacağız. O sırada çünkü buradaki hatalı olan, hata yapan kişi benim. Onun tepkilerini üzerime alacağım, tepkilerimi ve tepki göstermesinin de çok normal olduğunu bileceğim ve sabırla onun tepkilerini göğsümde eriteceğim. Yani bu. Eğer bu aşamaları, bu süreci, yani mesela eğer hele bu bir aldatmaysa belki bir yıl, bazen daha uzun sürecek bir sürece giriyorsunuz. Eğer sen bunu kabul etmiyorsan o zaman gidip af dileme. Gidip ha hemen bugün ben affet, ne olur beni affet diyeyim. Yani aldattım karımı. Gidiyorum diyorum ki ay ne olur beni affet. Hemen yarın çözülsün istiyorum. Böyle bir olay yok. Onun duyguları var, onun düşünceleri var. O yıkıldı. Onun başına yıkıldı. Yani bir ölümden daha çok acı çekiyor. Büyük bir acısı var. Ve ben diyorum ki yarın bitsin bu acı.
Benim onun verdiği bütün tepkileri bu süreç içinde eğer karşılamaya sabrım yoksa hiç af dilemeyeyim. Bırakayım ilişkiye, bu ilişkide ısrar etmeyeyim. Bunu göze almalı. Aldatan, kandıran ve güveni sarsan kişi bunu göze almalı. Sonra benim ne olmam lazım? İtiraf etmem lazım. İtiraf çok önemli. İşte ben yapmadım aslında da o yaptırdı da aslında şöyle şeyler. Yok işte büyüdü de yok beni kandırdılar da ben aslında öyle bir şey yapar mıyım hiç sana ama neye uğradığımı şaşırdım gibi şeyler o kandırılan, aldatılan ya da güveni kırılan kişiyi böyle daha da şiddetli bir öfkeye sebep oluyor. Yani diyor ki yani hem aldattı hem itiraf. İtiraf et. De ki ben evet seni kandırdım. Ben seni aldattım. Ben senin güvenini sarstım. Sen bana güvenmiştin. Ben gittim. Bunu işte bu parayı şununla yedim. Ben gittim seni şununla aldattım. Yani evet ben yaptım. Buradaki itiraf evet çok zor. İtiraf ettiğiniz zaman karşı taraftaki daha da sinirlenecek, öfkelenecek, belki size şiddet uygulamak isteyecek. Yani artık oradaki tepkiler ne olacaksa bizim onu göğüslememiz lazım. Ama itiraf çok önemli. İtiraf ediyorum ve burada dürüst olacağım. Şunu demeyeceğim. Ya yapıyordum ama yani böyle o hala o kandırmaya devam ediyorsam o kişi diyor ki yani ben nasıl güveneyim sana? Sen hala beni kandırmaya çalışıyorsun. Yani hata yaptın, kabul etmiyorsun, hala beni kandırmaya çalışıyorsun. Yok işte ben onunla mesajlaşmıştım da aslında gerçek değildi de yüz yüze görüşmemiştik de aslında şöyle olmuş da yani hala eğer ben o kandırmaya devam ediyorsam, o hatamı itiraf etmiyorsam o kişideki güven bir kere daha sarsılıyor. Bırakın bize güvenmeyi, itiraf edeceksin, dürüst olacaksın ve evet nedenlerini, kendine göre nedenlerini açıklayabilirsin. İşte üçüncüde de şuna bakacaksın, gerçekten pişman mısın? Gerçekten pişman olup gerçekten o pişmanlığını göstermelisin. Şimdi pişmanım diyorsun, bir daha yapmayacağım diyorsun. Sonra da yani tutarlılık yok. Sonra da diyorsun ki ya bu hafta sonu gideyim ben arkadaşlarla. Şimdi burada şey yapayım, düğüne gideyim. Bakıyor eşin, sen düğünde oynuyorsun. Hiç pişmanlık yok. Açıyorsun televizyon, seninle geldi, sana ağladı. Sonra gitti televizyonu açıyor, aha gülüyor falan. Şimdi orada hakiki manada pişman olduğunu görmüyor kişi. Yani hani hem güveni sağlamak istiyor sana tekrar ama şey yok, pişmanlığı görmüyor. Gerçekten pişman olmalıyım. Gerçekten ben bu işi bir daha yapmayacağıma karar vermeliyim eğer gideceksem, pişman olmak. Ve bu süreçte en önemli şey dördüncü aşama olarak sabırlı olmalıyım. Hani biraz önce de dedim ya, bu bir süreç. Bu süreç soğukluk olabilir. Bu süreçte stres olabilir. Bu süreçte öfke nöbetleri olabilir. Bu süreçte kızgınlık olabilir. Bu süreçte beni herkese rezil etme olabilir. Olabilir.
Ben bu tepkileri göze almalıyım ve bunu sabırla, bu onun o acısını yaşayıp tekrar bana güvenmesi için bir zamana ihtiyacı olduğunu kabul edip bu zamanı sabırla adım adım beklemeliyim. Bu da çok önemli. Şimdi ben duyuyorum, hemen eşi diyor ki hocam size geldik, haftaya biz aynı olalım. Yani ilişkimiz aynı olsun. Yani sen eşini aldattın, bir hafta sonra aynı gene devam edelim. Yani gene beraber işte yiyelim, içelim, keyif edelim. İşte oldu bitti diyor yani. Hala niye uzatıyor? Şimdi burada yani yarayan bir kana var, kanama var orada. Yani hemen bitti gitti. Yani biz değil mi bir acımızı birisi öldüğünde, ki bazen diyorlar ki ölüm acısından bile aldatma daha şiddetli bir acı. Şimdi bu durumda hani ölüm acısını ne oldu öldü gitti ne yapalım diyerek bir gün sonra normal hayatımıza dönebiliyor muyuz? Dönemiyoruz. Ne kadar bunu aklımızda kabul etsek de o acımızı yaşamak için bir süreye ihtiyacımız oluyor ve sabırla beklemek diyebiliriz. Şimdi burada bir de beşinci olarak da kendini ifade etmesine izin verin. Yani size kızgınlığını, size öfkesini izin verin ve ona şöyle bir soru sorun. Deyin ki diyetini sorun. Yani ben böyle bir hata yaptım. Bunun diyeti ne? Yani buna karşılık tekrar senin güvenini kazanmak istiyorum. Çok pişmanım. Bunun diyeti ne? Sana ne yaparsam tekrar bana güvenirsin diyerek. Çünkü herkesin cevabı başkadır. Bu cevabı ona sorun. Ondan almaya çalışın. Ne diyebilir? İşte size kurallar koyabilir. Size bazı şartlar getirebilir. Çünkü güveni kazanması için onun da bunlara ihtiyacı vardır ki şimdi hemen konumuz şeffaf olun diyeceğim. Altıncı olarak. O da şu, şimdi eğer böyle bir şey yaşadık artık biz. Yani ben onu kandırdım. Şey olarak değil, işte maddi açılardan kandırdım, ille başka aldatma olarak kandırdım. Bir şekilde kandırdım eşimi. Şimdi o kandırdıktan sonra benim artık daha da şeffaf olmam gerekiyor. Yani işte benden telefonun şifrelerini, hala ben telefonun şifrelerini saklıyorum. Hala işte hiçbir şey söylemiyorum. Hala işte böyle net konuşmuyorum. Şimdi burada tekrar güveni sağlayamam ben. Eğer ben bu güveni tekrar sağlamak istiyorsam normal şeffaflık düzeyinin bir tık üstüne çıkacağım. Yani daha da şeffaf olacağım. Yani her şeyimi açacağım. Çünkü şu an onun bu aşamayı belki bu 2 sene sürecek, belki bir süre sürecek. O süreyi tamamlaması için o süreden sonra ben gene normal bir yani güven ilişkisine geçebiliriz. Ama şu an bir kriz halindeyiz. Bir kriz anındayız ve bu kriz durumunda şeffaflığımı benim daha da arttırmam lazım. Ne diyorsa bana, diyorsa ki işte telefondaki ben sana şey yükleyeceğim diyor. İşte şu şey nerede olduğunu tamamen takip edeceğim.
Ne diyorsa bazen bunların bedelini de ödemek gerekebilir. Tam bir şeffaflık. Hani orada diyebilirsiniz ki benim alanım yok mu, benim özel hayatım yok mu? Şimdi biz tekrar güven kazanmak istiyoruz ve biz kandırdık. Diğer tarafın güveni kırıldı. Evet, şu anda bizim alanımız, o yüzden biz kendimiz alanımızı daralttık. Diğer tarafa tekrar güven oluşturmak için ben şeffaflığı sonuna kadar level'ların üstüne çıkarak şeffaflığı açıyorum. Ve bir süre sonra eğer bize birinci adım attık, cevap gelmediyse evet, ikinci adımı atabiliriz. İkinci adımı bir süre geçti, olayın sıcaklığı geçti, çekip gitti, bıraktı bizi. Biz o sırada birinci adım attık, cevap alamadık. O zaman o süre geçtikten sonra ikinci adım atabiliriz. Ve ikinci adımda da gene o samimi, içten, gerçekten pişman olmuş halimize karşısına çıkıp tekrar o halimizi gösterebiliriz. Şimdi insanlar bir de değiştiğini görmek ister. 8. olarak. Yani değişti mi bu kişi? Gerçekten mi değişti? Yani o beni kandıran, aldatan kişi değişti ve artık değişmek istiyor mu? Benim bunu görmem lazım ve değişmek için adım attığınızı, onunla beraber adım attığınızı, gerekirse bir terapiye gitme, gerekirse bir koça gitme, gerekirse onunla beraber ihtiyacı olan ne varsa onu yapma ya da onunla özel alanlar, özel paylaşımlar yapmak. Bunlar her neyse bunları da yapmak etkileyecektir. Son olarak şunu söyleyeceğim size. Madde kaç bilmiyorum, tam emin olamadım şimdi. <laughs> Ama sevgiyi çoğaltın. Şimdi o aldatılan ve kandırılan kişi, güveni kırılan kişi çok yaralı. Çünkü hayatta güven benim birincil ihtiyacım. Yani birincil ihtiyacım benim güvenmeye ihtiyacım var. Benim o yaşamak için ilk doğduğum zaman bile en başta neye ihtiyacım vardı? Sevgi, sonra güven. Güvene ihtiyacım var. Yaşamak için güvenli bir ortama ihtiyacım var. Ve ben onu kaybettim. Ben evdeyim ve hayatta en sevdiğim, en güvendiğim kişi benim güvenimi kırdı. Artık ben ona güvenemiyorum. Ve bunun için tekrar bunu da düzeltecek olan ne? Gene sevgi. Sevgiyi çoğaltın. Gerçekten sevin. Size kızsa da sevin, size bağırsa da öfkelense de, size hakaretler etse de, çünkü o sırada çok yaralı. Sizin ona gösterdiğiniz sevgiyi arttırın, ilgiyi arttırın ve değiştiğinizi ona gösterin. Güven tekrar inşa etmek zordur. Güven inşa edecek olan kişiler için söyleyeyim. Ama mümkün değil değildir. Zaman verin, enerji verin, gayret gösterin. Eğer gerçekten bunları yaparsanız o güveni kırılan kişi de mutlaka sizin o gayretiniz, enerjiniz ve emeğinizden sonra size tekrar güvenmeyi umarım seçecektir diyeyim.
Evet, bununla alakalı da yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Sizin güveniniz nerede kırıldı eşinize karşı? Nerede o kırılan güveninizi inşa etmek için ne yaptınız? Eğer güveniniz kırıldı ve eşiniz bunu tamir ettiyse nasıl tamir etti? Nasıl tekrar eşinize güvendiniz? Bunları da yazarsanız hem benim için hem de yorumları okuyanlar için aydınlatıcı olur. YouTube kanalıma abone olmayı ve beni takip etmeyi unutmayın.